Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tart kalıbında tiramisu tarifi hazırladım. Gerçekten enfes bir tatlı. Mutlaka deneyin diyorum ve sizleri hiç bekletmeden tarifime geçiyorum ve iyi seyirler diliyorum. Karıştırma kabımın içerisine öncelikle 2 adet yumurtayı alıyorum. Ardından 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Mikserle çırpmaya başlıyorum. Rengi iyice açılana kadar çırpıyorum. Rengi iyice açılıp çırpıldıktan sonra 1 çay bardağı süt ekliyorum. Ardından da 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tüm sıvı malzemeleri iyice çırpıyorum tekrardan mikserle. Sonrasında unu, vanilyayı, kabartma tozunu ve kakaoyu tel süzgeçten geçirerek eliyorum. Bu kekimizin daha güzel olmasını sağlayacak. Tüm malzemeyi eledikten sonra mikserin düşük ayarında tekrardan çırpıyorum. Kekimizin kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi yağlamış olduğum tart kalıbına döküyorum. Kalıbı şöyle bir sallıyorum ki iyice eşitlensin, her tarafına eşit bir şekilde dağılsın. Önceden ısıtmış olduğum 175 derece fırında pişmeye gönderiyorum. Kekimiz fırında pişerken biz de bir taraftan kremasını yapalım. Bunun için 2,5 su bardağı süt, 1 çay bardağı şekeri tencereye aldım. Ardından 2 tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. Bir yumurta sarısı ilave ediyorum. Hepsini şöyle bir karıştırdıktan sonra tencerenin altını yakıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bir adet vanilya ekliyorum ve tenceremin altını kapatıyorum. Kremam iyice soğuduktan sonra 2 yemek kaşığı labne ilave ediyorum. Çırpıcıyla şöyle bir çırpacağım. Kıvamı çok güzel bir krema oldu. Fırından çıkarmış ve soğutmuş olduğum kekimi ters çeviriyorum.
Kekimin üzerini ıslatmak için 1 yemek kaşığı çözünebilir kahvenin üzerine yarım su bardağı sıcak su ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kahveli sudan tüm kekin üstüne gelecek şekilde gezdiriyorum. Kekimi kahveli suyla ıslattıktan sonra soğumuş olan kremayı kekimin üzerine döküyorum. Kreması gerçekten de enfes oldu. Kekin tüm orta kısmına gelecek şekilde kremayı yayıyorum. Ve tüm kremanın üzerini kapatacak şekilde üzerine kakao eliyorum. Kakaosunu da eledikten sonra şimdi sizlere servis için bir dilim kesmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir kek. Sizler de yaparsanız eminim ki çok memnun kalacaksınız. Evet, bir dilimini kestim. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Yalnız bu keki bir gece muhakkak buzdolabında bekletin. Servisini o şekilde yapın. Ben sizleri bekletmemek için, göstermek için hemen kestim. Bu yüzden kremam biraz yanlara doğru aktı hafiften. Eğer bir gece buzdolabında beklerse çok daha güzel olacaktır. Şöyle yakından da kekin kıvamını göstermiş olayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.